Yeniden yoldayız.
Çok açım. <laughs>
Çay içmek istersen çay içelim.
Günaydın. Güne teyzemizin sanki biz burada uyuyabilir miyiz dediğimizde bir avuç toprak mı alıp gideceksiniz sanki. Her yer sizin, istediğiniz yerde uyuyun yavrum dediği yerde uyandık.
Boğaziçi köyünde.
Boğaziçi köyünde.
Şimdi hızlıca çadırımızı topluyoruz. Eşyalarımızı toparladık.
Eşyaları toplayıp yola düşeceğiz.
Saat sekizi sekiz geçiyor. Kamp yaptığımız yerden ayrıldık. Zaten rotasyonumuzdan çok da uzaklaşmamıştık. Şimdi Sidyma'ya doğru devam ediyoruz Boğaziçi'nde. Boğaziçi köyü iki tane dağın arasında bir vadide kalıyor. Dün akşam hiç üşümedik ama. Biraz böyle rüzgarlıydı, fırtına falan vardı. Bir de tam palamut ağacının altına yatmışız. Tıp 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 tıp. Palamutlar düştü. Abla günaydın.
Günaydın. Çekin bakalım siz nasıl ediyorsunuz bu geçleri?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz abla.
Nereye gidiyorsun?
Şuraya evime gittim de.
He. Ya suyumuz bitti. Su nereden buluruz biz?
İçecek su mu?
İçecek su.
Bizim sonra çeşmede var fakat yok.
Akıyor mudur çeşme?
Allah dün akşam var diye şimdi. Bilmiyorum yoksa da şişeden katarız ya.
Allah razı olsun.
Merhaba. Bak döver ha. <laughs> Teyze sağ olsun bize kendi suyunu teklif etti. Doldurabildin mi?
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Burada yol ikiye ayrılıyor. Asfaltı bırakıyorsunuz artık, köy yoluna giriş yapıyorsunuz. Zaten hemen Likya yolunun işaretleri de başlamış oluyor. Artık tam anlamıyla bir köy yoluna girdik.
Abilere çay ikram et.
Merhabalar.
Vallahi bir çay içelim, ne dersin?
Vallahi içelim canım.
Hazır yani çay.
Tamam.
Hazır madem. Baksana şuna.
Birer tane çay alalım.
Şu battaniyeleri bir gözüm bu.
Burası dolu.
Evet, burası dolu. Kalsın kalsın, hiç rahatsız etme sen. Sidyma'ya doğru devam ediyoruz. Bu taraf alınca, bu taraf Sidyma. Burada bir market var. Markette Nazar var.
Çok güzel bir aileyle daha tanıştık.
Evet, bize çay ikram ettiler. Her şey çok ucuz markette de.
<laughs> Makarna, makarna bir buçuk lira.
Yani öyle on liraya falan makarna yok. Evet. Ya bir de ikramları hoş, sohbetleri hoş. Nazar üniversiteye gidecekmiş. İnşallah kazanır. İstanbul'a gelirse de bize haber verecek. Sidyma'ya doğru devam ediyoruz. Bakkaldaki Nazar dedi ki çeşme var dedi üç ayrı yerde. Biri akmıyorsa biri mutlaka akar. İzler var. Şimdi üç, üç kilometrelik bir çıkışımız var. Hadi bakalım.
Volter.
<laughs> Ama ne demiştin? Bol su, bol ter, arınma.
Volter. Volter arınma.
Eğer bizim gibi köyün biraz aşağısında değil de Sidyma yolu üzerine kamp atmak isterseniz çok güzel yerler var. Burası da onlardan bir tanesi. Hem şurada çeşme de var.
Sidme mi Sidyma mı?
Sidyma mı Sidme mi? Tam anlamadım ben de. Kimisi Sidme diyor, kimisi Sidyma diyor. Kahvaltı mı?
Kekim telef oldu.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun sevgilime.
Vallahi.
Şuradaki köyden geldik. Aşağıdaki. üç kilometrelik bir çıkış yaptık. Antik kalıntılar başladı. Sidme'deyiz. Yani insanlar Boğaziçi köyüne atlayıp Sidme'yi falan G'ye geçiyorlar. G tabii güzel. Ama bu antik kalıntıların da görülmesi lazım. İşaret var. Merdiven gibi. Çıkış devam.
Bazı yerlere çok sık işaret koymuşlar. Bazı yerlerde de hiç işaret yok. Çeşme var ama akmıyor. Bilginiz olsun. Fakat hemen şurada çok güzel kamp alanları var. Yani Sidyma'da de kamp atılabilir.
Biraz düzlüğe geldik en sonunda. Sağ tarafımızda mezarlık vardı. Mezarlığı çıktık. Yol burada ikiye ayrıldı. Sağdan Sidyma Homes diye bir yere gidiyor. Şurada kırmızı bir işaret var. Ama bizim Likya yolu işaretlerimiz burada.
Çarpı. Biz bu taraftan devam ediyoruz.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım.
Sidyma adının formu Didima, Lidima, Lorima gibi şehrin çok eski bir döneme ait olduğunu göstermeye yeter. Kentte lahit şeklinde mezarlar bulunmaktadır. Bu mezarlar Likya gotik formu yerine dik çatı şeklinde mezarlar, mezar kapaklarına sahiptirler. Bazı duvarlar, sarnıçlar ve çömlek parçaları bulunmakla birlikte bunlar Bizans dönemine aittir. Ancak bu erken duvarın biraz üstünde kötü bir şekilde korunmuş küçük bir tiyatro veya benzeri bir yapının altı oturma sırası kısmen görünebilir durumdadır. Tiyatro kuşkusuz şehrin daha sonraki dönemine aittir. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin? Hoş bulduk.
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Hamdolsun bizdeyiz. Böyle yürüyoruz. Bir de burada neler varmış onları okuyalım dedik.
Nereden kalktınız bugün?
Bugün Boğaziçi'nden.
Merhaba.
Merhaba. Ha, iyi.
Bugün Boğaziçi'nden çıktık.
İyi.
Şimdi Bel'e devam edeceğiz. Ne taraftan gideceğiz teyzeciğim?
Bu taraftan gideceksiniz.
Çok var mı böyle?
Beş kilometre.
beş kilometre.
beş kilometre Bel var.
Ha.
Geliriz Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. Sidyma'nın köyündeyiz. Antik kentten çıktık. Arkamızda şöyle köy kaldı. Hemen çıkışta bir çeşme var. Soğuk mu suyu?
Evet.
Serin. Bardak bile koymuşlar ya. Fazladan su taşımanıza gerek yok. Çünkü buralarda zaten marketteki kız da söylemişti su var diye. Biz de ilk çeşmede hem su takviyesi yaparız hem de bir su içelim.
Wikiloc'da BirRuyaBirDunya diye rotamızı, yolda bulacağınız suları görebilirsiniz. Kayıt yapıyoruz sizin için.
Boğaziçi'nden geldik. Sidyma Antik Kenti'ni gezdik. Şimdi Bel'e doğru beş kilometre devam.
<laughs> Teyze dedi ki biraz önce Sidyma'da aşağıda. Yani buradan yukarıya çıkış yok dedi. Keşke çıkış olsaydı. Bu nedir ya? <laughs> Var mı çıkış? Yokuş.
Yok yok fazla zor yer yoktu.
Ha, iyi bari.
<laughs> Sağ olasın teyzeciğim.
<laughs>
Bir de dedi ya, hafif bir rampa.
Hafif bir rampa. Yol komple kayalık. Taş. Hani basacak bir zemin olmayınca parça parça kayalar
Midem gurulduyor.
insanın ayakları inanılmaz ağrıyor.
Daha kahvaltı da yapmadık. Bu güzel miydi?
Diğeri daha güzeldi.
Hı.
Tunç bir önceki yediğin daha güzeldi, ondan al. Bundan alma.
Hı.
Suyu uzanabiliyor musun?
Hı hı. Çöplerimizi atmayalım da cebimizde taşıyalım.
Yok yok. Benimkinden ver. <laughs> Cami suyundan ver, cami. Bu çok kötü. <laughs> Sidyma'dan aldığımız su çok kötü. İnanılmaz bir koku var iç, içinde.
Ben de çakallık yapıyordum.
Boğaz içinden. <laughs> Boğaziçi'nden aldığımız su daha güzel. O, bu onu bana dayayıp onu içecekti de yemez.
<laughs>
<laughs> Şu yanda bebeğim sen içelim. Sen de iç bebeğim, bol bol su var. <laughs> Çekinme yani.
O kadar çok kelebek uçuyor ki abi falan.
Suyumuz yok. Bu su çok kötü. Cami suyu ya, mübarek okunmuş su.
Sidyma'dan aldığımız su hafif böyle yılışık bir tadı var değil mi?
Kuyu kokuyor, kuyu.
<laughs>
İnşallah sadece kuyu kokuyordur. <laughs>
Ben de içeceğim.
Sana ayırdım zaten.
Hmm. Hmm, Esince insan çok mutlu oldu.
Ben de aksine o kadar çok terliyim ki üşüyorum esince.
Hmm.
Su gibi oldun.
Hmm. Çok güzel kilo vereceksin.
Eriyeceğim bu yollarda. Öyle bir kuru bir dal.
Karnım ağrıyor ya. Çok açım. <laughs>
Çok <laughs> çok açım diyor ya.
Vallahi.
Mesela şimdi biz sabah kahvaltısı da yapmadık ama yola çıkmadan önce şimdi ayaklarıma böyle pudra döküp çoraplarımı sonra giyiyorum. Ayaklarıma pudrayı dökünce aklıma ne geldi? Kürt böreği. <laughs> Ayaklarımı yesim geldi ya açlıktan. <laughs> Hadi iç iç.
Boşu ben alayım.
Birazdan devam ediyoruz.
Bu boşu ben alayım çantama. Bendeki doluyu sana.
Olur. Bu senin dolu burada zaten. <laughs> İçmiyoruz, istiyorsan dökelim bunu. <laughs> Komple susuz kalalım. Bundan iyidir. İyiyim mi? İyiyim. <laughs> Bittik ya.
Yola çıktık. Bu tarafta çarpı var. Sağdan devam edeceğiz.
Asfalt yolu takip ettik. Sağımızda toprak bir saha var. Toprak sahanın bitiminde hemen şurada bir işaret var ve buradan patikaya yeniden bağlanacağız. Bağlanmayaydık iyiydi.
İzle tam burada. Çıkışta böyle.
Asfalttan yürümek çok daha zor.
Evet. Bir ara patikaya çıkarttı. Sonra tekrardan asfalta soktu bizi. Belli bir kilometre falan kaldı. Var bir hayalimiz. Bir menemen hayalimiz var.
Hoş geldiniz.
Hayır koca yolu sor birine yolu bilemediysen o patikadan o arabayla nasıl çıktın ay oğlum sen dedim ben.
Allah Allah.
Yen bunlardan yen. Önce kolan hiç.
Valla ben, ben daha sabah kahvaltısı yapmadım. Menemen hayali kuruyorum.
<laughs>
Valla biraz önce Sidyma'da ben gördüm, siz değil misiniz?
Olabilirse oradan geçtik.
Vallahi biziz galiba.
Ha, o sizdi tabii. Muğla'ya gidiyor dediniz siz. Şeyde, orada Çeşmenin yanında orada.
Evet evet,
Evet,
Tamam orada.
Sidyma'da çeşmenin yanı.
Çeşme'de berabermişiz bak.
Beraberdiz tabii ya, ben biraz önce, bir, iki saat, üç saat önce belki.
Evet, evet.
Diye diye.
Saat iki buçuk, sabah kahvaltısı bile yapmadık. Bu nasıl gözüküyor şimdi?
<laughs> Böyle bir şey yok.
Hüseyin gitti dedi, bana görmedi bana. Ne diyorsun demedi.
O Bora oturdu, bizi yaktıydı bunu o gelesi.
Afiyet olsun.
Bakmış çıkmış ortalık ya.
Teşekkür ederim. Balı yiyorsun, koşarak devam ediyorsun.
Artık beldeyiz.
Sidyma altı, Belceğiz dört, G beş yazıyor. Şu tabeladaki kilometreler tamamen <laughs> yanlış. Bizim Wikiloco'muza göre on dört kilometre yürümüşüz. Hadi bunun iki kilometresi Sidyma Antik Kenti'ni gezdik, oradan oldu desek. Gene de yani söylediği yazdığı gibi altı kilometre değil. Şimdi G'den de Sidyma'dan da yol aynı şekilde Bel'e çıkıyor. Bel'de konaklayabilecek böyle bir yer var. Fatma'nın pansiyonu diyor.
Ayran, Coca-Cola, Fanta, Ice Tea. Tea.
Ne istersiniz?
Çay var içersen.
Yol var gidersen.
Yol var gidersen. Biliyorum biliyorum, Metin abi mi getiriyor yani?
Metin geliyor yani.
Ee, demek ki onlar peşimizde. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Güle güle hadi afiyet olsun.
Sağ olasın.
Hayır.
Teşekkürler.
Güle güle.
Herkes dedi ki bu yolda sizi çok paranızı alırlar. <laughs> İşte bir şey ikram ederler, on lira isterler. Açıkçası
Ya yapan da var.
yapan da var ama ya köylüler o kadar iyi niyetli ki. Yani az önce işte konuştuğumuz şey. Yemek yiyorsun, abla para istemeye çekiniyor, utanıyor.
Evet.
Burada mesela gel hakkın senin. Bak yola düştü. Al diye üzüm veren var. Konuşamadım. Dik rampa çıkıyoruz. Yani güzel insanlarla karşılaştık biz.
Satılık arsa on yedi bin dönüm. Dölüm yalnız.
<laughs>
<laughs> on yedi bin dönüm.
Tabelada öyle yazıyor, evet.
Ev için diyor.
Tunç kafaya koydu ya, bu taraflara yerleşmek istiyor. Varım diyorum.
Go diyor.
İşaret. Ve düz yol.
Belden çıktık çıkalı. Çok az bir rampa çıktık. Geri kalanı yol böyle işte.
İniş. Şu ana kadar kaç kilometre yürüdük dedin?
Bakalım hemen.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu dağların da güzelliği. Kaç yazıyor? Oo, on yedinci kilometreye yaklaşıyoruz.
Evet, on yedi.
Evet. Şu dağların güzelliğine baksana.
Yalnız rampa aşağı inerken hızlı gidiyoruz baya.
E tabii canım. Dur bir dakika ya. Bak bak. Ya hep deniz manzarası da değil işte. Bak dağ manzarası da güzel. Dağa bakmak da güzel.
Sana bakmak da güzel.
Ya. <laughs> Eridim şu an, tamam. Belden çıktıktan sonra belli müddet şöyle taşlık yoldan geçiyorsunuz. Sonra yol ikiye ayrılıyor. Siz soldan değil sağdan geçeceksiniz. Burada da zaten işareti bulunuyor. Yarın Patara Green Park'tayız.
Gide gide varamadık bir türlü şunu ya.
Yarın duş alacağız. <laughs> Denize gireceğiz. Çok hayaller var yarın için, çok.
Şuradan göstersene nereden nereye gelmişiz. Ama burada sadece kabak.
Yarısı var. Kabaktan başlıyor.
Aha.
Böyle biz Alınca'ya geçtikten sonra şöyle Sidyma'ya gittik.
Kabaktan Alınca'ya Sidyma yaptık.
Sidyma'dan Bel'e indik. Muhtemelen şu an şuralarda bir yerdeyiz.
Bu akşam Belceğiz'de kamp atacağız. Çünkü Gavurağlı'na inen yolda kamp atılacak hiç yer yokmuş. Yani başlarsanız bitirmek zorundasınız dediler. Saat dört oldu. on yedi kilometre yürüdük bile. Bir de üzerine Belceğiz dört, Gavurağlı dört, sekiz kilometrede yürüyemeyiz belki. Yani kendimizi de çok zorlamayalım dedik. Bel, Gavurağlı yedi kilometre. Bugünlük bu kadar yeter. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Üçüncü gün ve biz daha yeni ateş yakabildik.
Evet. Yolda çünkü çok ateş yakmayı tercih etmiyoruz. Burada güzel bir yer var, korunaklı. Çok böyle abartmadan sadece ateş olsun diye yakıyoruz.
Ne yapıyoruz yoksa çay mı demliyoruz Tunç?
Çay demliyoruz vallahi.
Hii, şaka yapıyorsun ya.
Elimden öteye gidelim yani yani gidelim.
Of.
Ya uyursaydın ya.
Altı sıcaktır.
Afiyet olsun Kadir abi.
Gece Belceğiz'deyiz. Harika bir gün geçirdik. Yeni insanlarla tanıştık. Çok güzel yemekler yedik.
Çok zorlu parkurlardan geçtik.
Harika. Aynen, çok zorlu <laughs> parkurlardan geçtik ki bugünkü parkur normalde bu kadar zor olmaması lazımdı. Belki biz zorlandık ama çok yine rampalar vardı, kayalıklı yerlerden geçtik. Gerçi ateş de coştu. Makarna pişiyor. Bu geceki yemeğimiz neli?
Labne peyniri.
Labne peynirli.
Yo yo labne değil, karper peyniri.
Karper peynirli.
Karper peyniri aldık.
<laughs> Karper, karper peynirli makarnamız var.
Onunla yapacağız.
Yarınki yolculuğumuz Patara Green Garden'da. Neydi? Patara, Patara Green Park'ta son bulacak gibi.
Green Park'ta.
Yine keyifli bir yol bizi bekliyor olur. Umarız yine keyifli insanlarla, güzel sohbetlerle karşılaşırız. Bu gecelik bu kadar. Makarna yiyip yatacağız. Çünkü sabah çok güzel bir gün doğumu var.
Evet, saat beş buçuk altı gibi kalkmamız lazım.
Bir sonraki seri için takipte kalın.
Hoşça kal.
Abone olmayı unutmayın.
Abone.
Abone. <laughs>